İşitiyor musun beni kumandan? Hı? Kumandan. Kudretin buna da yetiyor mu? Beni kurtarmaya yetmemiş ama. Koskoca Yunan orduları kumandanı yıllarca oğlunu bulamadı. Aramadım belki de. Öldü saydım beni. Ama ben seni aradım. Çok aradım. Kahraman olduğunu hayal ederdim, bilir misin? Öldüyse de beni komşularını kurtarmak için ölmüştür derdim. Kuvvetlidir, cesurdur benim babam derdim. Çocukluk işte, saflık. Nereden bilebilirdim ki senin koca bir köyü katleden zayıf, küçük bir adam olduğunu. Keşke öğrenmeseydim. Keşke hiç bilmeseydim. Ama yok. Benim için ölmedin sen. Aldanmam buna.
Sen o kara vicdanını temizlemek istedin. Günahlarından arınmak için beni kullandın. Duyuyor musun beni? Hiç öyle fedakar baba rolü yapma bana. Sen utancımsın benim. Utancımsın. Hani Simirni'ye geldiğim ilk gün. <laughs> Benim infazımı istemiştin. Keşke o gün vursaydın. Keşke öldürseydin.
Yavrum, yapma böyle. Burada yatan senin baban. Ben de annenim. Ben hiç inanmadım biliyor musun senin öldüğüne? <laughs> Hep seni düşlerimde sevdim, öptüm, kokladım. Bak biz gidiyoruz buradan. Simirniye ardımızda kalacak. Bizimle gel. Sana doğduğun toprakları göstereyim. Biz kimiz, nereden geldik? Sana anlatayım. Hı? Sana doymam mümkün değil. Seni yitirdiğim yılların acısını çıkarmama müsaade et. Sana doymam mümkün değil. Ama biraz olsun hasret gidermeme müsaade et. Ne olur. Ne olur yavrum.
Siz benim annem değilsiniz. Bunu böyle bilin. Bir daha da sakın bana yaklaşmayın.
Neden geldin buraya o vakit? Hı? Neden geldin? Burada yatan, yani senin de benim de babam senin için girdi bu toprağın altına. Yıllarca intikam peşinde koştu sırf senin acından. Bu kadın Annen yıllarca acı çekti senin özleminden. Ben hepsi senin gölgende büyüdüm.
Yapma. Yapma ya.
Bu toprakta dindirmiyor senin nefretini. Bu toprakta dokunmuyor senin yüreğine. Kalbin yok mu senin?
Bak demem. Ben senin de aileni de tanımam. Ama madem merak ediyorsun, sana söyleyeyim. Bu söylediklerin hiçbiri benim umurumda değil. Damarlarında akan kan sizle aynı olabilir. Bunu değiştirmeye gücüm yetmez. Lakin o kan son damlasına dek aksa dahi sizin yaptığınız zulmü silmeye değmez.
Ağlama, ağlama artık ağlama. Ağlama.
Git, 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 git.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.